İntifa hakkı.
İtfaiye.
İntifa hakkı.
Kat irtifaklı.
<laughs> Ama ama yaklaştınız.
İrtifaklı.
Ne? Aa.
Kat mülkiyetli.
İntifa hakkı.
İrtifa hakkı.
Ay çok yaklaştınız. <laughs> İ- İntifa. İntifa.
İntifa.
Yes! İntifa hakkı. Bulduk. <laughs> Ay süper.
Şer.
Şerk.
Şer. He. He.
Şerk.
He.
E.
Şer. Şer. Dene dene. Şer.
Şerk.
Şer.
Yok, bilmiyorum.
Şer. He. He.
Bilmiyorum.
Tamam, pas. Mülkiyet. Mül.
Bu.
Mül.
Mülk.
Mülkiyet.
Mülkiyet.
No.
Tapu ve kadastro.
Çok uzun.
Tapu ve kadastro. Kadastro.
Bir şey söyleyeceğim. Onlar hep kısaydı. Benimki niye uzun? Deniz birazcık hecele.
Tapu. Kadastro. Tapu.
Tapu.
Kadastro.
Tapu dairesi.
Kadastro.
Anlamıyorum.
Kadastro.
Kadastro.
Birleştir.
İlk kadastro.
İzaleyi, izaleyi şu. Çok zor ya.
İdareli hukuk gibi bir şey oldu. <laughs> Pas o zaman, pas.
Rayiç belgesi.
Bir şey belgesi. Mi?
Evet.
Evet.
Rayiç.
Rayiç belgesi.
Beni duymuyorsun şu an değil mi?
Seni duymuyorum.
Bence duyuyor. <laughs> Ekspertiz.
Ekspertiz.
Duyuyor ya. İpotek.
Protez.
Duymuyormuş.
Kapora.
<laughs> İpotek.
Kapora.
İpotek.
Kapora.
İpotek.
İpotek.
Bina.
Bina.
Envantere.
Eklenti.
Envan.
E F T.
Ev, envantere. Envantere.
Envanteri.
Birinci kelime.
Cebri. Cebri. Cebri.
Cemri.
Ceb.
Cebri satış.
<laughs>